Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda makrome ipinden yaptığımız runner'ımızdaki çiçek motiflerimizi yapacağız birlikte. Önce sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine 8 tane sık iğne yapıyoruz. İpimizin sabit ucundan çekiyoruz, kuvvetlice büzüştürüyoruz ve gizleme yöntemiyle birleştiriyoruz uçları. Üst sıramıza geçtiğimizde bir zincir çekiyoruz ve her ilmeğe 2 tane olacak şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Ama ilmeklerin arasında mutlaka bir zincir çekiyoruz. Yani bir zincir çekiyoruz, ikili trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar aynı yere batıp zincirsiz ikili trabzan yapıyoruz. Diğer ilmeğe geçerken mutlaka bir zincir çekip tekrar ikili trabzan yapıyoruz. İlmeklerin arasında mutlaka birer tane zincir oluyor. Gizleme yöntemiyle sıramızı bitiriyoruz. Sonra yine bir zincir çekip ikili trabzan yapıyoruz. Aynı ilmeğe iki kere batıp ikili trabzan yapıyoruz. Hemen zincir çektiğimiz ilmeğin altına batıyoruz ilk sıramızda. Sonra her yeni ilmeğe geçişte iki zincir yapıyoruz. Ve bir ilmekte iki ikili trabzan olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Birinci sıramızda her ilmekte ikili trabzan, aralarında birer zincir vardı. Üst sıramızda her ilmeğe ikili trabzan, aralarında iki zincir var.
Evet, şimdi geldik çiçeklerimizin yapraklarını yapmaya. Bu ikili zincirlerimizin içerisine başlarken önce bir zincir çekiyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 tam 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı boşluğa batıp. 5. ikili trabzanımızı yaptıktan sonra yanındaki sıranın hemen ikili trabzanın orta kısmına batıp bir kere de çıkarıyoruz. Hepinizin ellerine sağlık.